Bu videoda Raised by Wolves dizisinin çoğu izleyicinin fark ettiğini düşündüğüm bir yönünü detaylandırmak istiyorum. Ateizm ve inanç savaşı. Video diziyle alakalı spoiler içerecek. Spoiler almak istemeyenler videoyu izlemeyi burada bırakabilir. Dizide din ve bilim felsefesine merak duyanlar için oldukça ilginç gelişmeler yaşanıyor. Hatta ben dizinin ilk 3 bölümünden yola çıkarak yapımın doğrudan bu konuyu işlediğini bile söyleyebilirim. Abarttığımı düşünebilirsiniz ama asla öyle değil. Dizi bence felsefi olarak bu konuyu temel alıyor. Onun bilim kurgu ve aksiyon tarafı bu ana temanın içerisinde saklandığı bir kılıftan ibaret. Dizi ateizm ve inanç savaşı üzerinden muhtemelen yakın bir zamanda yaşanacak olan 3. Dünya Savaşı sonrasında kurulacak yeni dünya medeniyetinin hangi temeller üzerinde inşa edileceğini anlatıyor. Yani geleceğin dünyasını hazırlıyor insanları. Şimdi biraz detaylara girelim. Dinsel doğmalar ilerlemeye karşı mı? Dogmatizm bilindiği üzere belli öğretiler ve asla değişmeyeceği kabul edilen bazı değerlerin varlığını kabul eden, bunları tartışmaya, incelemeye açmayan, onları mutlak hakikat olarak kabul eden ve bunu savunan anlayışa verilen isimdir. Anne çocukları bir ateist olarak yetiştirirken Mitraik medeniyetinin belli oranda ilerlemesine rağmen dinsel doğmalar yüzünden bu gelişiminin engellendiğini söylüyor.
But despite their advancements, the Mithraic remain stunted by the tenets of their religion. For instance, they believe that allowing androids to raise human children is a sin.
İleriki bölümlerde onun bu sözlerinin detaylarını öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü görebildiğimiz kadarıyla tüm baskıcı ve dogmatik davranışlarına rağmen Mitriak son derece ileri bir teknolojiye sahip. Hatta annenin yaratıcısının da onlar olduğunu biliyoruz. İlk 3 bölümde gördüklerimiz annenin sözlerinin altını doldurmaya yetmiyor. Hatta anne bunları söylerken bir taraftan çocukların hastalığına ve diğer taraftan da ölümlerine çare üretemediği için en özel çocuk olan Campion'ın gözünde adım adım sorgulanabilir birisi haline geliyor. Ancak burada dizi senaristleri henüz herhangi bir tarafın mutlak galibiyetine izin vermiyor. İlk bakışta anne ölümler karşısında çaresizlik yaşıyor ama bunu önleyememe nedeni olarak yeterli bilgi sahibi olmadıkları tezini ortaya atıyor.
What if praying will make Spiria better?
No, Campion. Only science can do that.
It didn't help the others.
Because we have more to learn.
Üçüncü bölüme geldiğimizde anne ölüm tartışmasında haklı çıkıyor. Çocuklar onların yanlış ya da eksik bildiği bir nedenden dolayı ölüyorlar. Campion bunu babadan öğreniyor. Bunun yanında ya da bunun sonrasında inancı temsil eden çocuklardan birisi olan Hunter'ın tutarsız davranışları ve öngörülerinde yanılması Campion'ın annenin tarafına geçmesine neden oluyor.
Annenin Campion'ın gözünde sarsılan otoritesi adım adım yeniden inşa ediliyor. Dolayısıyla şu an için dizide annenin tezleri daha doğrulanabilir bir durumda. Doğrulanabilir olduğu için de onun savunduğu tezler daha inandırıcı duruyor şu an için. Annenin felsefi sisteminde gerçek dışıya olan inanç insan zihnini rahatlatabiliyor ama aynı zamanda onu zayıflatıyor. İnsanın kendisine, yani kendi gücüne, dolayısıyla bilime inanması gerekiyor. Hayali bir tanrıya değil. Ateist bir android modeli. Anne ateist bir medeniyetin kurulması için çabalıyor. Oluşturdukları minik ailede inanca yer olmadığı gibi muhtemelen ekvator çevresinde kuracakları medeniyette de ateizmin esas alınacağını net olarak söylüyor.
Father and I will take care of you from now on. But there is no religion permitted here, Mithraic or any other kind, so before we eat, you will need to give me your attendance.
Anne aslında Mitraikler tarafından yapılan bir android. Muhtemelen Mitraikler onları ateistleri imha etmek için programlamıştı. Ancak nasıl olduysa ki bu henüz bilinmiyor, anne birisi ya da birileri tarafından çocuk yetiştirmek için tekrar programlanmış. Kardinal bir sahnede onların hiçbir ateist tarafından tekrar programlanamadığını, bunun imkansız olduğunu söylüyor.
The atheist must have reprogrammed her to be a caregiver.
Impossible. No atheist has ever successfully reprogrammed one of our necromancers.
Bu programlama belki de Mitraiklerin içerisinde bulunan bir köstebek tarafından yapıldı. Bunu ileride göreceğiz. Yani sonuç olarak anne ateist bir medeniyet inşa etmek isteyen, hiçbir dine tolerans göstermeyen, konuşulmasını bile istemeyen, yaratıcı inancını bir kuruntu ve hayal olarak niteleyen, ancak inançlar tarafından yapıldığı için de aslında ilk programında inanç olan bir android. İşte bu nedenle o Tempest'ın söylediği gibi bünyesinde zıtlıklar barındıran bir model. Tempest gibi zeki bir karakter onun kendileri için gerçekten üzüldüğünü fark ediyor ve bunda haklıydı.
But she seemed so upset, like she was really worried about me. I've never seen an android behave that way before.
Diğer taraftan annenin zaman zaman bir despota dönüştüğüne de şahit olduk dizi boyunca. Kim bilir belki de senaristler ilerleyen bölümlerde ya da dizinin finalinde anneyi Mitraiklerin tarafına geçmeye hazırlıyordur. Androidlerin ölüm karşısındaki yenilgisi. Kehanette bahsedilen peygamber olma olasılığı bulunan Campion aldığı tüm eğitimlere rağmen bir sahnede dua ediyor. Onu inanca yaklaştıran şey ölüm düşüncesi. Baba bunun farkında ve hiç bahsetmese de annenin bunu kaçırdığını söyleyemeyiz. B-22 denilen bölgede geçen 12 yılın ardından 11 tane çocuğun ölmesi ve sadece bir çocuğun kalması annenin devrelerinde aşırı yüklemeye neden oluyor.
Onu ilk kez bu durumda görüyoruz. Buradaki detay çok güzel vurgulanmış bence. Onun çaresizliği aslında ölüme yenilmesi. Üzerlerine titredikleri çocukların ölümüne engel olamaması onu çaresiz bırakıyor. Ancak 3. bölümün sonlarında çocukların ölümlerine kendisinin neden olmadığının ve onların ölüm nedenlerinin ortaya çıkması ona adeta can suyu oluyor. Anne yeniden doğmuş gibi oluyor bir anda. Sonuç olarak Raised by Wolves dizisi 3. Dünya Savaşı sonrasında yeniden kurulacak dünya medeniyetinin hangi temeller üzerinde atılacağını irdeleyen bir yapım. Bu savaşın hangi tarafın zaferiyle sonuçlanacağı dizide henüz belirsiz.